Ne haber kız?
Begüm Hanım.
Vay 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 vay. Seyhanlı ailesi. İyi akşamlar. Oo, herkes de buradaymış ya. Ee? Ne yemek hazırladınız ya? Biz kurt gibi açız.
Biraz evvel gelsen bir kurşun yerdi.
Ha anne? <clears throat> Begüm? Otursana.
Hoş geldin Begüm. Hadi gel otur.
Hoş geldin kızım. Hayırlı olsun.
Ne hayrı bunun hayrı mı kalmış Allah aşkına?
Ben seni gördüğüme sevindim Begüm'cüm. Umarım bundan sonra her şey daha iyi olur. Hadi geç otur.
Yok Semiha abla, ben söylemek istediğim bazı şeyler var.
Begüm, yemekten sonra konuşalım istersen ha?
Vedat, izin verir misin? Biliyorum bu durumdan rahatsızsınız. Özellikle de Nazan sen. Ama inanın hiçbir şey düşündüğünüz gibi değil. Evet, biz boşanmadık. Benim isteğimle. Boşanmadık çünkü...
Herkese iyi akşamlar. Babacığım, bak sana kimi getirdim.
İyi akşamlar.
Ali ile yemeği önce dışarıda yiyecektik aslında ama sonra buraya gelmeye karar verdik. Sizlere babam açıkladı mı bilmiyorum ama Ali babamın teklifini kabul etti. Yani yuvasına geri döndü.
İşte yine bir aradayız. Tıpkı eskisi gibi.
Her şey seninle güzel.